Selam tatlım, Tarot TV hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar, sevgili yengeçler, size şimdi ex partnerlerinize bakıyorum. Ayrılmış olduğunuz kişiye geri dönecek mi, dönmeyecek mi, size özlüyor mu yoksa hayatına devam mı ediyor, bir başkasını mı sokmuş? Sizinle ilgili bir düşüncesi var mı? Buna bakıyoruz. Umuyorum güzel şeyler çıkar. İstediğiniz gibi olsun. Bakalım sevgili yengeçler. Şimdi bir kısım yengeçler, şu çok net çıktı. Bir kısım yengeç partnerleri muhtemelen aldatmışlar yengeçleri ya da yengeçler aldatmış. Bununla ilgili tam net böyle açığa çıkan bir şey olmamış. Bir kapıda böyle bir gerçek aranıyor. Yani eminlik isteniyor. Diyor ki yani kendisinin ona söylemiş olduğu söze inanmıyor. Mesela yengeç örnek veriyorum, aldatan partnere ne derse desin partner inanmıyor aldatmadığına. Pardon, yengeç inanmıyor aldatmadığına çünkü partner kendi söylüyor. Yengeç de diyor ki bana başkaları bir şey söylesin. Yani bir şekilde benim emin olmam lazım diyor. Ve bir kapıda bunun gerçeğini öğreneceği ve yeni bir başlangıç yapacağı çıkıyor. Ama bu başlangıç öğreneceği şeyden sonra bir geçiş yapacak diyor. Yani burada yok kız aldatmamış, aldatmamış, seviyor seni. Evet. Yani şöyle söyleyeyim. Aldatmamış diyemem. Aldatmışsa dahi seni seviyor diyebilirim. Yani aldatan nasıl sever falan filan diyeceksiniz. Şimdi bir ton mesaj atacaksınız ama oluyor hayatım, yaşıyoruz bunları yani. Bir şekilde aldatmış ama hala sana aşık, sana bağlı gözüküyor. Aldatmışsa bile. Tam net <laughs> aldatmış demeyeyim de. Bir kısım evet yengeçlerin de partnerleri bunlar yengeçlerin olgun kadınları. Partner bir erkek. Erkek bayağı böyle sıkılmış bir yıkımdan dolayı çok ciddi böyle tasaları, kaygıları var. Endişe duyuyor. Tekrar barışamama ihtimaline karşı hakikaten böyle büyük üzüntü duyduğu, kavgaları, belirsizlikleri ve bir seçim yapılması gerektiği çıkıyor. Ama seçim, ya bunlar sanki var ya böyle evliler de boşanacaklar gibi. Öyle bir durumu var. Ama gel gelelim öbür taraftan. Evet, bir barışma, şu bu bir şey çıkmıyor ama adam gerçekten hani yıkılmış diyebileceğimiz şekilde bir durumu var adamın. Olgun yengeç kadınlarına duyurulur. Adam pişman. Ne halt ettiyse artık ama pişmanlığı baki. Çok üzülmüş. Evet.
Bir kısım yengeç partnerlerinde de şu var. Diyor ki ben bir hata yaptım, pişmanım, fedakarlık bekliyorum. Aile olmak istiyorum, yuva kurmak istiyorum. Evet ve ben bir dönüş istiyorum diyor. Sana olan dönüşü de kısmetli görüyorum diyor. Burada da yine yengeçten medet umduğu, yengeçten bir şekilde böyle hani bir kırmızı ışık, şey pardon kırmızı değil yeşil ışık. <laughs> Bir yeşil ışık görmek istediği çıkıyor. Yani biraz böyle yüz verirseniz, konuşursanız veya bir şekilde kulağına böyle bir su kaçırılırsa hani evet işte bak o da düşünüyor falan hani barışabilirsiniz gibi. Bu koşa koşa gelir. Bu da evlilik teklif eder mi? Eder vallahi. Evet sevgili yengeç. Bakalım partnerin seninle ilgili, eski partnerin, ayrılmış olduğun ex seninle ilgili ne düşünüyor? Bir barışmanız var mı? Pardon. Yani öksürdüğünde de niye pardon diyorsan bunu hepimiz yapıyoruz yani. Siz de yapıyorsunuz. <laughs> Niye böyle çok kötü bir şey yapmışım gibi bir durum var burada. Şimdi bir kısım yengeç partnerleri, bu yengeçler bunlara bir şey yapmışlar. Sevgili yengeç, sen buna ne yaptın partnere bilmiyorum ama bu bir şey öğrenmiş. Aslında öğrendiği şey ya bir bak şu da olabilir, ya bir yalan söylemişsin, bu yalanı öğrenmiş ve sana ciddi ciddi böyle kötü niyet, soğuk savaş, sana karşı tehlikeli olmaya başlamış bu. Adam ya da kadın yalanı öğrenmiş çünkü. Ve hiç gözünün yaşına bakmayacak yani, onu da söyleyeyim. Ya da partnerin öğrendiği şey yanlış bir bilgi öğrenmiş de olabilir. Hani yalan, senin yalanını değil de öğrendiği şey yalandır, yanlıştır. Ama ona rağmen tepkisi yine aynı olacak. Yine böyle soğuk savaş, kötü niyet, çok kırıcı olacak. Hani senin şöyle söyleyeyim, sana çok ağza alınmayacak <laughs> şeyler sayabilir yani. <laughs> Şu an sadece belirsizlik var. Belirsizlikle alakalı böyle bir deli hareketler yapamıyor. Onu sabitlemiş şu an. Yani böyle tam bir emin olayım da bak ben sana ne yapacağım derler ya. Bunlarda yengeç partnerlerinde öyle bir şey var. Ben diyor bir emin olayım, o zaman diyor seninle görüşeceğiz. Şimdi diyor dur sen. Evet.
Burada da bir kısım yengeçler sürpriz bir şekilde ayrılmışlar. Bir konuşma yapmışlar. Sanki bunlar bile isteye konuşarak ayrılmışlar. Yani anlaşmalı ayrılmışlar. Fakat ayrılmış olsalar dahi bir şeyleri geride bıraktık deseler bile sanki böyle sürekli hala böyle ufak ufak da olsa görüşüyorlar. Çünkü süreç yavaş, yani ayrılık süreçleri yavaş. Oturduk konuştuk. Evet biz bir daha görüşmeyeceğiz ya da konuşmayacağız ya da biz birbirimizin değiliz artık, bizim bir ilişkimiz yok gibi konuşsalar da bir şekilde o ilişkinin içinde aslında devam ediyorlar ama daha böyle hani merhaba nasılsın, iyi sen nasıl, daha böyle arkadaş gibi, daha hani böyle ama net bitmemiş yani ikisinde de kafasında soru, şüpheleri, soru işaretleri var. Bir şeyleri oturtmak istiyor. Aslında temel amaçları bitirmek değil. Temel amaçları ikisinin de, partnerin de yengenin de kafasında şüpheleri ve soru işaretleri var. Bir şekilde bunları çözmek adına böyle bir yavaşlatma moduna girmişler. Ama bu da kadersel bir süreç olarak gözüküyor. Yani diyor ki hayatım bu kadersel bir süreç, yapacağım bir şey yok. Bu neyse budur, bunu yaşayacaksın zaten diyor. Evet, son olarak da hayatım diyor ki yengeç partnerleri boşlukta bir karar verecekler diyor. Bu kararların da diyor, bunların diyor, lafı sözü geçen etraflarında bir kadın var, kutsal gördükleri, lafını sözünü dinledikleri, bu anne olur, anne olmaz da genelde böyle abla, kanka, işte kankanın ablası vesaire gibi böyle işte birinin olduğunu ve kararını kendi boşlukta çünkü yengeç partneri sanki yengecin adına bu karar veriyor. Bu kadın karar vermiş ve yengece şunu söyle, pardon yengece dedi, yengecin partnerine şunu söylemiş. Demiş ki boş ver. Herkes bırak kendi yoluna gitsin. Sen onu da bağışla, kendini de bağışla. Ayrılın. Hiç daha dönüp arkana bakma yalandan. Affet, affet ama kendini affet. Azat et kendini, uzak dur demiş. Ama gel gelelim yengecin partneri kalben bir başlatma istiyor ve bir haber ya gönderecek ya alacak ve güzel de gözüküyor. He ama şu kadın eğer bu yengecin partnerine başka birine ayarlarsa ona da bir şey diyemiyoruz hayatım. O da çünkü bir olasılık. Bu kadın gıcık bir kadın. <laughs> Bu kadından her şey beklenir. Ben size söyleyeyim. Neyse efendim, kendinize iyi bakıyorsunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.